Geldin mi? Ne kadar endişelendik haberin var mı? Kunal'la neden yemeğe gittin sen?
Kunal'la gitmedim ben anne. Ben İşan ve Mişti ile gittim yemeğe.
Evet ama Kunal da o yemekteydi değil mi?
Evet ama Kunal'ın olmasının veya olmamasının benim için ne önemi var? Benim için hiçbir zaman orada değildi. Hem aramızda hiçbir bağ yokken orada olmasının benim için ne önemi var değil mi? Pramila. Pramila, kıyafetleri neden toparlamadın? Sana söylemiştim. Yürü.
Molly. Molly kızım şöyle gel.
Bunları da hazırlamamışsın.
Gel benimle.
Ne böyle?
Molly hadi gel. Ben sana bir su getireyim. Biraz tedirgin görünüyorsun. Eminim Kunal yüzünden...
Hayır hayır anne, ben hiç üzgün değilim gerçekten. Ben gayet iyiyim. Hem iyi oldu. Bu akşam Kunal'la karşılaşıp iyi ki yemek yedik. O ve kızı dışarıdan çok mutlu görünüyorlardı. Hem Kunal onunla sadece evlenmemiş. O evlilikte bir de çocukları var. İkisi çok çok mutlu bir aile olmuş. O çocuk hem annesinden hem babasından sevgi görüyor. Ben neyi bekliyorum ki? Ben Mişti'yi neden tek başıma büyütüyorum? Ben ona neden baba sevgisini tattırmıyorum? Kunal çok mutlu ve ben onun için gerçekten mutluyum. Ama ben kendim için de mutlu olmak istiyorum anne. Büyük anne, anne. Ben karar verdim ve artık İşan'la evlenmeye hazırım. Gel. Dünyanın en tatlı çocuğu kim?
Mişti.
Sen kiminle evlenmek istiyorsun?
Seninle.
Kabul ediyorum İşan. 3 yıldır bekleyen teklifini kabul ediyorum. Ben de seninle evlenmek istiyorum.
Ve umarım evet demek için çok geç değildir.
Hayır. Hem de hiç değil. Aa, büyük anne, dans edelim şöyle. <laughs> 3 yıl sonra Molly evet dedi. İnsanlar beni bulduğu için ne kadar şanslı olduğunu söyleyecekler gerçekten.
Kesinlikle.
Hadi Radika. Herkese tatlı dağıt kızım. Tören tatlısı yiyelim. Hem de evlilik töreninin tatlısını ha? Hem yiyelim hem de kutlayalım. Böyle haberin üstüne tatlı yenmez mi?
Molly, iyi misin?
Evet.
İyisin değil mi?
Evet, iyiyim ben.
Büyük anne, bu sefer çarşının tatlıları yetmez. Bugün şöyle sade yağla helva melva yap, sütlaç yap, bir şeyler yap canım.
Peki, tamam. Bugün sütlacı ben yapacağım.
Ben de helva.
Hadi o zaman. İşe koyulalım.
Nandini, bugün kimi gördük biliyor musun? Annemi, büyük annemi ve Molly'yi. Sen olsaydın mutluluktan ağlardın. Annemin gözyaşları dinmek bilmezdi. Büyük annem bizi o kadar güzel azarlardı ki. Molly'yi görünce kendimi çok mutlu hissettim. Huzur buldum. Biliyor musun Nandini? Sevimli bir kızı var ve çok mutlu. Eşi de ona karşı çok ilgili. Bugün gerçekten de Diwali'yi hissettim.
Baba, beni arkamdan anneme şikayet ediyordun değil mi?
Evet. Annene diyordum ki bugün Pari Mişti ile çok eğlendi.
Tamam. Ben olsaydım ben de anneme Mişti ile çok eğlendiğimi söylerdim. Eğer annem burada olsaydı, o ve Molly teyze yakın arkadaş olurdu. Aynı Mişti ile benim gibi. Dördümüz birlikte ne kadar eğlenirdik değil mi?
Bu arada bir şey soracağım. İşan amcana neden gerçeği söylemiyorsun? Annenin burada değil, Tanrı'nın yanında olduğunu söylemiyorsun.
Sen hep ne diyorsun? Annemiz zaten bizim kalbimizde. Nasıl yalan söylerim ki? Şuna baksana baba. Bu her zaman benim yanımda.
Pari ile Mişti çok iyi arkadaş oldular. Mişti zaten çok tatlı bir kız. Her şey de ne kadar hızlı oldu. Hadi. Anneye iyi geceler de.
İyi geceler anne.
Aşkında öylesine deli oldum, divane oldum ki. O yüzden gitmene izin vermiyorum. Neden Molly?
Ne?
Benimle evlenme isteğin.
Sen istemiyor musun?
Seninle evlenmeyi kim istemez? Ama bu karar biraz ani oldu.
Ama sen de aniden teklif etmiştin bana.
Hayır. Düşüne düşüne cesaretimi toplayaraktı.
Ben de 3 yıldır düşünüyorum İşan.
Ama neden şimdi? Neden Kunal'la karşılaştıktan sonra?
Karşılaşmamız sadece tesadüftü. Benim kararımın Kunal'la hiçbir alakası yok. Mişti baba istiyor. Ve ben de bir eş. Ben de normal bir hayat yaşamak istiyorum. Mutlu bir evlilik istiyorum. Seninle evlenmek istiyorum. Tabii ki sen de istiyorsan.
Tam 3 yıldır bu eveti duymayı beklemekten hastalandım. İnanmıyor musun? Kalp atışlarımı duymak ister misin? O zaman dinle hadi. Gel dinle. Dinle. Dinle hadi. <clears throat> Aa, gecenin bu saatinde kim boğazını temizliyor?
Söyleyeyim mi? <laughs> Kalp atışlarına sonra bakarsın. Önce şu tatlıdan biraz ye. Hadi bakalım.
Helva da var, hı? Kalp atışların daha da hızlanabilir.
Ah, orası tamam. Ama önce siz benim için bir dua edin.
Ha, tamam. Mutlu ol, mutlu ol canım.
Harika bir evli çift olacaksınız.
Hadi bakalım. Kız zaten ailemizdendi. Artık erkek de bizden oldu.
Mişti? Babanı yedirmedin ama. Babanın en sevdiği dondurmaydı o.
Teşekkürler kızım.
Nandini biliyor musun? Molly hayattaki yoluna devam etmiş. Seni sevmiyorum ben, Nandini'yi seviyorum. Eğer ona bir şey olursa Molly, bunun sorumlusu sensin. Bu Kunal o senin Kunal'ın değil. Bu Kunal artık Nandini'yi seviyor. Bunlar boşanma belgeleri. Hemen, şimdi aramızdaki her şey bitmiştir.
Hayır Kunal, ben hayatımı bu şekilde etkilemene izin vermeyeceğim. Hayır. Neden geri döndün Kunal sen? Neden geri döndün?
Geri dönmek istemiyordum. Ama şartlar öyle bir hal aldı ki. Dönmem gerekti. Molly, asla senin yoluna çıkmayacağım. Seni gördüğüme çok sevindim. Bir zamanlar hamilelik konusunda yalan söylemiştin ya. Ama baksana bugün çoktan anne olmuşsun. Ne kadar da değişmişiz. Senin hayatında Mişti var. Benim hayatımda Pari var. Ailenle birlikte mutlu ol.
Sen benim geçmişimi berbat ettin Kunal. Ama geleceğimi asla berbat etmene izin vermeyeceğim. Beni incitmene izin vermeyeceğim. O kadar da önemli değilsin. Artık hayatımda İşan var. İşan, Mişti'nin babası. Onun biyolojik babası sen olabilirsin ama onun babası İşan. O yüzden hoşça kal Kunal. Sonsuza dek. Temelli olarak. Evet İşan, hazırım. Bir an önce gel.
<laughs> Aynı babası gibi.
Tamam.
Kunal da sürekli bu... Aa, sütünü bitirdin değil mi? O zaman odana git oyun oyna biraz ha? Aferin sana.
Anne.
Üzgünüm kızım, farkında olmadan ağzımdan.
Hayır anne, özür dileme lütfen. Kunal senin oğlun ve bunca yıldır sen ve büyük annem onu benim hatırım için hayatınızdan çıkardınız. Ama sana ve büyük anneme haksızlık oluyor değil mi?
Sen ne diyorsun öyle kızım?
Hayır büyük anne. Kunal'ı bunca yıl sonra buldunuz. Lütfen onunla arayı kapatın, olur mu? Benim yüzümden...
Hayır kızım, öyle bir durum yok.
Hayır anne. Doğru söylüyorum. Ben de bir anneyim. Her ikinizin de ne kadar üzüldüğünü anlayabiliyorum. Hem gerçekten ben onu hiç önemsemiyorum. Ama siz önemsiyorsunuz. O yüzden lütfen bağınızı koparmayın.
Kızım sen neler diyorsun böyle? Hayır kızım. Ne Kunal'ın sana yaptıklarını unutabiliriz, ne de onu affedebiliriz. Biz onsuz yaşıyorduk, öyle değil mi? Bundan sonra da yaşarız kızım. Merak edilecek hiçbir şey yok.
Bak Molly, biz oğlumuzu kaybetmişsek ne olmuş? Biz bir kız kazandık. Hatta bir de torun. Ve sen çok iyi bir kızsın kızım. Ve gelin olarak da harikasın. İşan ne kadar şanslı ki senin gibi akrabalarına önem veren bir eş buldu. Gerçekten.
İşan gerçekten çok iyi biri. Mişti için İşan'dan daha iyi bir baba bulamayız.
Bizim tek isteğimiz de bu kızım. Sen, İşan ve Mişti'nin her zaman mutlu olması.
Siz ne zaman isterseniz Kunal'la görüşebilirsiniz ve onunla konuşabilirsiniz. Benim bununla sorunum olmaz. Ama bana bir söz vereceksiniz.
Ne sözü kızım?
İkiniz de Kunal'a Mişti konusunda hiçbir şey söylemeyeceksiniz.
Mişti'nin hayatında tek bir babası olmasını istiyorum. O da İşan. Üzülmesini ya da kafasının karışmasını istemiyorum ben. Yani benim gibi. Söz verin bana.
Söz kızım.
Yemin ederim. Söylemeyeceğim.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.